Hepimiz yavaş yavaş işlerimize geri dönüyoruz. Bu karantina süreci boyunca Marshall'a yanımızda olduğu için teşekkür ediyoruz.
Marshall çalışanları bizleri sık sık aradılar, halimizi hatırımızı sordular.
Bizlerin ve müşterilerimizin sağlığı için hijyen setleri ön plana çıkarıldı. Sağlık konusundaki hassasiyeti için Marshall'a teşekkür ederiz.
Karantina sürecinin başından sonuna kadar hep desteklerini hissettik.
Ustamburada uygulaması sayesinde daha hızlı ve kolay iş buluyoruz.
Marshall Club Card uygulamasıyla daha fazla puan kazanıyoruz.
Yoğun bir şekilde mesleki yeterlilik sertifikası verdiler ve verilmeye devam ediyor.
Marshall 1 Mart Usta Günü'nü kutlayarak mesleğimize daha fazla itibar kazandırdı.
Marshall sorunlarımıza hızlı çözüm buluyor. Bu konuda güçlü bir ekibi var.
Marshall ürünleri uygulamak bize keyif ve mutluluk veriyor. Çünkü çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Marshall'ı büyük ve güçlü bir aile olarak görüyoruz.